Ya o değil de valla Sarı hocam ne güzel kıldırdı değil mi namazı? Ağzına sağlık hocam.
Estağfurullah canım. Yani koyunun olmadığı yerde birazcık Abdurrahman Çelebi olduk yani.
Yok canım öyle deme. Abdullah Çelebi'lik bir şey yok. Senin sahip olduğun ilime, bilime atıyorum bu müerrem sahip olsa havasından, cakasından, ardizliğinden geçilmezdi.
Lan oğlum bayram sabahı bari uğraşma lan adamla.
Ya çavuşum bu alışmamış ya. Bu kudurmuş, bu kudurmuş, kuduruk bu. Şuna bak ya.
Aha, katil çıktı.
Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Abdest aldın mı ulan Saffet?
Aldım komutanım.
Mındar etmeyelim ulan hayvanı. Bölüğün koçudur ona göre ha.
Emredersin komutanım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham.
Müerrem.
Ne?
Kamil'e baksana. Beti benzirengiye bir şey sordu bunun ya. Bir onbaşısı bir müdahale et, bir işe bir şey yap ya.
Ya bırak ya, beter olsun.
Kamil ne oluyor lan?
Bismillah.
Ne oluyor lan orada?
Kan tuttu herhalde komutanım.
Ula komandoyu kan mı tutarmış ula?
Şaplak atalım mı komutanım? Şaplak kendine gelir. Ben şaplak atayım mı?
Bence tekmeyle girişelim.
Ya Mahmut git kolonya, amonyak ne varsa getir.
Kolonya, amonyak!